Yok burada yok abi, şu arada geliyor.
Oğlum camları kontrol edin, camlarda kimse yok. Yok işte buralarda bakıyorlar. Ya bu elektrikçiden gelmesin çok.
Arka tarafta. Arkadaki bina soba yakıyor bazen, duman basıyor o zaman.
Ben camlara baktım, camlarda bir şey yok, şey yok.
Bizim ekip toplar.
Plastik kokusu geliyor. Allah Allah dedim, çıktım, ambulans itfaiyeler gelmiş.
Orada şeyler
Anlaşıldı. Çınar Mahallesi, Mehdi başlayan bir sokak merkezi, şu an hatırlayamadım. Anlaşıldı.
Soba yanıyor mu? Plastik atınca mecbur.
Plastik mi attı?
Plastik kasalar var ya, onlardan yapıyor. Bilir.
Şimdi yangın ihbarı geldi burada.
Ha, doğrudur.
Tespit etmeye çalışıyoruz 2 saattir.
Yok, burada bir sobayı tutuşturmak için yeşil yapıyor da başka bir şey yok. Yandı diye. Ondan dolayı.
Tamam, yaktıysan o zaman odur ya, büyük bir ihtimal.
Büyük ihtimal o zaten. Kasanın kokusu falan sardıysa bir yere.
Plastikse plastik kokuyor.
Belirtilen adresin arka sokağında küçük bir barakada vatandaşın çöp yaktığı, plastik maddeler yaktığı, ondan dolayı duman geldiğini tespit ettik.